Selamlar. Bu videoda elli altı binden bine sıralamamı nasıl çektim? Bundan bahsediyor olacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak sayısalda elli altı bin yaptım. Eşit ağırlıkta ise bin yaptım. Yani elli altı binden bine sayısalda çekmedim. Sayısal elli altı binden eşit ağırlık bine çektim. Ee, bunu da belirtmiş olayım. Yani eşit ağırlıktaki rekabet düzeyi sayısala göre daha az. Bunun da biraz etkisi oldu bu çekişimde. Ama yine de elli altı binden bine çekmek bence iyi bir hikaye ve anlatılmaya değer şeyler olduğunu düşünüyorum bu hikayenin içinde. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Devam edelim. İlk olarak söylemek istediğim şöyle bir şey var ki en doğru çalışma tekniği diye bir şey yok. Kendinize en uygun çalışma tekniği diye bir şey var. Bunu genel olarak bilmeniz ve bu bilinçle ilerlemenizin önemli olduğunu düşünüyorum. Hiçbir zaman en doğru çalışma tekniği şudur diye bir şey yok. Hiçbir zaman gördüğünüz bir tekniği, gördüğünüz bir şeyi kopyalayıp direkt kendinize almayın. Size uygun mu diye bakın, deneyin. Size uyuyorsa, size fayda sağlıyorsa devam edin. Çünkü herkesin çalışma stratejisi farklı. Kendinize en doğru tekniği bulmaya çalışın. Hatta bunu ilk madde olarak sayabiliriz. Nasıl elli altı binden bine çektim? Kendimi iyi bir şekilde tanıdım. Kendimi bilinçli bir şekilde karşıdan bir göz olarak izlemeye çalıştım ve nasıl iyi çalıştığımı, neyi nasıl iyi anladığımı anlamaya çalıştım ve kendime en uygun stratejiyi, kendime en uygun taktiği bularak ilerledim. Bu yüzden dediğim gibi en doğru taktik yok, size en uygun taktik var. Kendinizi anlamaya çalışın ve kendinize en uygun olanı bulmaya çalışın. Bu, bu da bilinçli çalışma bu şekilde oluyor. Bilinçli çalışma da bu oluyor diye düşünüyorum. İlk tavsiyem bu olsun. İkinci olarak da hedef belirlemek bence çok önemli. Ee, uzun uzun bundan bahsetmeyeceğim çünkü buna özel, buna özel bir video çekmiştim. Hedef belirlemeyle ilgili kafasında soru işaretleri olanlar varsa o videoya göz atmanızı öneririm. Hedef belirlemek bence çok önemli. Çünkü hedefiniz olduğunda net bir şekilde uzun vadeli şekilde devam etmeniz daha kolay oluyor. Sıkıldığınızda, bıktığınızda hedefinizi hatırlayarak daha rahat devam ediyorsunuz. Ve ben ne için çalışıyorum sorusuna, ben, e, çalışmam gerekiyor o yüzden çalışıyorum. İyi bir, e, yere, yerlere gelmek istiyorum, iyi bir sıralama yapmak istiyorum, o yüzden çalışıyorum demek yeterli olmuyor. Spesifik bir şekilde ben X üniversitesinin Y bölümünü istiyorum ve bunu çok istiyorum dediğiniz zaman çalışmanız çok daha kolay oluyor. Zihniniz daha çok ikna oluyor. Sizi daha fazla çalışmaya teşvik ediyor. Nasıl çalışmanız gerektiği konusunda arka planda fikirler üretmeye devam ediyor. Bu yüzden spesifik net hedefinizin olması, uzun vadeli olarak bir yolu geçirmek ve hedefinize ulaşmak için bence çok mühim diye düşünüyorum. Sonraki maddeye geçiyorum. Bir sonraki maddemiz ise eksiklerinin farkında ol ve eksiklerine odaklan. Bence en önemli şeylerden biri bu. Ben bu sene eksiklerimi fark ettim ve eksiklerimin üzerine gittim. Geçen sene A Y T Matematik'te yirmi sekiz doğru iki yanlış yapmıştım. Ki hedefi beş bin, on bin gibi sıralamalar olan biri için çok kötü bir netti. yirmi yedi buçuk A Y T Matematik'te kabul edilebilir değildi. Ve bu sene A Y T Matematiğe yüklenmeye başladım. İlk başta temelden aldım. Çünkü temelde bazı eksiklerim vardı. Fonksiyonum, polinomum çok sağlam değildi. Parabolüm, eşitsizliklerim çok sağlam değildi. Bütün konuları en baştan çalıştım. Ee, Eyüp Bey'den videoları izledim, konu anlatımlarını. Bu arada, e, seviyeniz fena değilse matematikte on beş yirmi netin üzerine çıkıyorsanız A Y T'de sizin de Eyüp Bey'e göz atmanızı öneririm. Gerçekten faydalı bir kanal. Ben çok faydasını gördüm. Eyüp Bey'den ilerledim. Önce konu anlatımı dinliyordum. Sonra P D F'lerin çıktısı vardı bende. Kendim çözüyordum soruları. Kendim çözmeye çalışıyordum. Çözdükten sonra videoyu geri başlatıp bir de Eyüp Bey nasıl çözmüş diye dinliyordum. Burada da, e, hocanın bakış açısını kazanmaya çalışıyordum. Bu da çok önemli bence. Videoyu izlemek için izlemek yerine Hoca bana ne katar? Soruya nasıl yaklaşmış? Nasıl bir bakış açısıyla soruya bakmış? Ve ben soruya nasıl bakış açısıyla yaklaşabilirim diye bakmak. Ee, hocanın soruya yaklaşım tarzını anlamaya çalışmak ve bunu anlamaya çalışarak bu bilinçte video izlemek e, size çok daha fazla şey katıyor. Dümdüz video izleyen birine göre çok daha fazla verim alıyorsunuz. Buna dikkat etmenizi öneririm. Ve dediğim gibi konuyu dinledim. Sağlam bir şekilde konuyu oturtmaya çalıştım. Konuyu oturttuktan sonra bir orta ilk bir tane zor kaynağım vardı. Bir de e, apotem fasiküllerim vardı. Bazı konularda fasikül çözüyordum. Bu kaynaklarına ilerledim. E, siz de işte seviyenize göre kaynaklar alırsınız. Kolay orta veya orta zor yine. E, kaynaklarından sorularımı çözdüm ve bu şekilde A Y T matematik eksilerimi tamamladım. Soru çözüm videoları da izledim. Bunların da faydası oldu, ekstra söyleyeyim. Geometride de eksiğim vardı. Kenan Kara'dan geometriyi baştan başladım. on beş Ağustos'ta ben mezun dönemimin çalışmasına başlamıştım. bir Eylül'de direkt sağlam bir şekilde geometri çalışmaya başlamıştım. T Y T geometriden aldım. En baştan bütün konuları çalıştım. Kaynağımdan çözdüm. Acilden çözüyordum. Bir de V A F vardı biraz daha kolay kaynak olarak. Ondan da çözüyordum. Ee, sorularımı çözüyordum. Yapamadıklarımı da uğraşıyordum. Tekrar uğraşıyordum. Sonrasında çözüm izliyordum vesaire ve eksiklerime odaklanarak e, A Y T matematik netimi yirmi sekiz doğru iki yanlıştan otuz yedi doğru üç yanlışa çıkarmaya başardım. Ve geometri özürlüsü olarak kendini tanımlayan biri olarak e, geçen sene dört doğru falan yapmışken bu sene dokuz doğru bir yanlış yaptım. Yine fullleyemedim ama en azından bir yanlışa kadar düşürebildim geometri yanlışlarımı. Dediğim gibi eksiklerinize odaklanın. Eksik olduğunuz ders genelde sevmediğiniz ders olur. O dersten devamlı kaçarsınız ama kaçmayın çünkü sizi başarıya götürecek olan, sizi hedeflerinize götürecek olan ders o ders. İyi olduğunuz ders, favori dersiniz size çok bir şey katmayacak. O dersten otuz beş yapıyorsanız çalışıp onu otuz yedi otuz sekize çıkaracaksınız ki çıkarın da zaten sorun yok. Ama e, iyi, kötü olduğunuz derste yirmi olan netinizi otuz otuz beşe çıkardığınız zaman asıl o zaman ilerleme kaydedeceksiniz. otuz beş olan neti otuz yedi otuz sekize çıkarmak çok da bir şey ifade etmiyorken yirmi olan netleri otuzlara çıkarttığınızda çok büyük bir ilerleme kaydediyor ve hedefinize çok daha fazla yaklaşıyorsunuz. Bu yüzden kaçmayın kötü olduğunuz dersten. Eksiklerinize odaklanın ve onu halletmeye çalışın. Bu konuda ufak bir parantez açayım. Biz de bir koçluk akademisi kuruyoruz ve buna da branş koçluğu vereceğiz. Daha önce Türkiye'de yapılmamış bir şey. Ee, eksik olduğunuz derste o derse özel, o derse fullleyen, o derste çok başarılı öğrenciler kendi taktiklerinden, kendi tekniklerinden bahsedecek ve düzenli olarak o dersle ilgili çalışmalarınızı takip ederek o dersten kaçmanızı, o dersi ertelemenizi engelleyecek ve o dersi daha fazla çalışıp halletmenize size yardımcı olmak istiyoruz. Bu konuda da e, branş koçluğu düşünenler varsa aynı şekilde genel koçluk da vereceğiz. Bu konuda da e, hani sırf iyi bir derece yaptık ve bu derecemiz boşa gitmesin, para kazanalım diye yaptığımız bir şey değil, bunu samimiyetle söylüyorum. Gerçekten bu konuda kendimize güvendiğimiz için, Y K S'nin az çok şifresini çözdüğümüze inandığımız için ve siz öğrencilere, siz arkadaşlarımıza da e, gerçekten bir şeyler katabileceğimize inandığımız için bu sistemi kurduk. Ve emin olun ki bizimle birlikte ilerleyenler sene sonunda güzel sıralamalar yapacak. Yani eğer böyle bir düşünceniz varsa aşağıdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizinle irtibat kurarız. Ücretsiz bir tanıtım görüşmesi gerçekleştirip sistemimizi tanıtırız. E, parantezi kapatıyorum ve devam ediyorum.
Ne demiştim son olarak? Dedik ki eksiğinize odaklanın. Ee, eksik olduğunuz dersi çalışın, sizin favori dersiniz değil. Eksik olduğunuz derste arttırdığınız netler kurtaracak dedik. Ve üçüncü olarak da istikrardan bahsetmek istiyorum. Üçüncü olarak mı oluyoruz? Dördüncü olarak da istikrardan bahsetmek istiyorum. İstikrar da bence bu yoldaki en önemli etkenlerden biri. Ben geçen sene istikrarlı değildim. üç gün çalışıyordum, sonra dört gün bırakıyordum. Bir gazla başlıyordum. Gaz bitince bırakıyordum. Bu sene ise çok daha fazla istikrarlı ilerledim ve bu yüzden hedefime, hayalime bu sene inşallah ulaşıyorum. Aradaki asıl sebeplerden biri istikrarı sağlamış olmam. İstikrar konusunda da önerebileceğim şeylerin başında yine hedef belirleme gelir. Çünkü net bir hedefiniz olduğu zaman neden çalışıyorum sorusuna bir cevap verebildiğiniz zaman daha istikrarlı ilerliyorsunuz. Sıkıldığınızda, bıktığınızda o hedefinizi hatırladığınızda ilerleyebiliyorsunuz. Öbür türlü bir gazla çalışıyorsunuz. Gaz bittiğinde siz de çalışmayı bırakıp gidiyorsunuz. Ama hedefiniz varsa gaz bitse bile bırakamıyorsunuz. Çünkü o hedef hep aklınızın bir köşesinde duruyor. Onu düşündüğünüz zaman çalışmanız her an vicdan azabı çekiyorsunuz. Gaz bitti ve ben çalışmıyorum diye bir şey olmuyor. Motivasyonla ilerlemiyor oluyorsunuz. O hedefinizi düşünerek hedefiniz için disiplinli bir şekilde ilerlemek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden hedeflerimiz yine önemli. Ve ikinci olarak da ders çalışmanın bir seçim değil, bir tercih değil, bir zorunluluk olduğunuzu kafanıza, olduğunu kafanıza e, sokmanız gerekiyor. Bu da istikrar konusunda bence önemli. Hani canım istediğinde ders çalışırım, istemediğinde çalışmam. Bugün çok canım sıkkın, bugün çalışmayacağım, yarın çalışırım. Yarın çalışmayacağım, bugün çalışacağım. Yani canınız istediğinizde çalışıp canınız istemediğinizde çalışmazsanız, bir gün çalışıp ikinci gün çalışmazsanız bu iş arkadaşlar olmaz. Ders çalışmayı bir iş olarak görmelisiniz. Nasıl anneniz babanız her gün işe gidiyorsa, bugün e, canım gitmek istemiyor deme lüksleri yoksa, nasıl siz okula gidiyorken her gün okulunuza bir e, görev olarak canınız istese de istemese de her gün gidiyor derslere katılıyorsanız, masa başına oturup dersiniz çalışmak da aynı şekilde olmalı. Bir görev bilinciyle hareket etmelisiniz. Bir lüks değil, bir zorunluluk olmalı ders çalışmak. Bunu kafanıza soktuğunuz zaman çalışmak daha kolay oluyor. Üçüncü olarak da söylemek istediğim şey, günün belli bir saati belirleyin kendinize. Yani tavsiye olarak söylüyorum, yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Örneğin ben ilk başladığım zamanlarda daha az çalıştığım için bu saat benim için altıydı. İlk aylarda saat sekiz buçuk gibi kütüphaneye gidiyordum. Akşam altıya kadar, arada molalarla tabii ki, e, akşam altıya kadar çalışıyordum. altıdan sonra kendime izin veriyordum. Yapmaktan hoşlandığım şeyler yapıyordum. Açıyordum, kulaklığı takıyordum, müzik dinliyordum, dizi izliyordum, kitap okuyordum, hobilerimle ilgileniyordum ve kendimi dinlendiriyordum. O saatten sonra benim tatil saatimde ben bugün elimden geleni yaptım. Şu an dinlenme vaktim diyordum ve kendimi dinlendirecek şeylerle, e, vaktimi geçiriyordum. Size de öneririm. Çünkü yeni güne yenilenmiş bir şekilde başlıyorsunuz. Sıkılmış, bunalmış şekilde başlamıyorsunuz. Öbür türlü çalışmalarınız bütün güne yayılıyor. Sabah ondan akşam on ikiye kadar çalışmış oluyorsunuz. Ama aslında bütün gün bir şey yapmamış oluyorsunuz. Sadece bütün güne yaydığınız için sanki bütün gün çalışmış gibi hissedip sıkılıyorsunuz. Ama belli bir saatten sonra kendinize dinlenme saati verince, e, çok daha güzel ilerliyorsunuz. Bu saati kendinize göre belirlersiniz. Dediğim gibi ben altıydı ilk başta. Daha sonra, e, çalışma saatlerimi arttırdım. sekizde bitiriyordum. Sonra dokuzda bitiriyordum. İleriki aylarda hiç yapmamaya başladım. Saatlerim artınca. Kendinize göre bir saat ayarlayıp o saatten sonra kendinizi dinlendirmeniz güzel olur.
Ve son olarak da planlı ve programlı ilerlemek önemli. Ben geçen sene planlı programlı ilerleyemiyordum. Ee, sınavdan önceki gün A Y T fende konu eksiklerim vardı. Konu eksiklerimi kapatmaya çalışıyordum. Hatta sınava üç dört tane konuyu hiç bilmeden girdim. Konu eleyerek girdim. Hatta şansıma elediğim konuların hepsi de sınavda çıkmıştı. Konu elemek de bu konuda çok riskli. Bunu da ekstra söylemiş olayım. Bu konuyu elemeyin. Bütün konulara çalışın. Ve planlı programlı ilerlemek önemli. Her derste bir e, deadline'ınız olsun. Bitiriş vakti olsun. Örneğin A Y T matematik Mart sonu konuların bitmiş olacak değil. Veya Ocak sonu T Y T'de e, eksiklerimi halletmiş olacağım ve tamamen branş denemelerine yüklenmeye başlayacağım değil. Bu tarihleri farazi söylüyorum. Belli bir tarihiniz olsun ve o tarihte o konuları, o dersleri bitirmeye kendinize odaklayın ve zorlayın. Bu haftanız iyi geçmez ama bir sonraki hafta iyi geçmek zorunda, iyi geçirmek zorunda hissedersiniz kendinizi. Çünkü bir bitiriş tarihiniz vardır ve o bitiriş tarihine yetirmeniz, yetiştirmeniz gerekiyordur. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Planlı programlı ilerleyin. O gün ne yapacağınız sabah başladığınızda kafanızda olsun. Bugün şu dersleri çalışacağım, şu konuları şu kitaplardan bitireceğim diye zihninizde onları bilerek çıkın. Bugün hangi kitabı çözsem diye gidip raftan kitap seçerek güne başlamayın. Bu şekilde başlarsanız iyi bir şekilde, istikrarlı bir şekilde ilerleyemezsiniz. Planınız yazılı olsun, yazılı olmayacaksa da kafanızda bir plan olsun. Yazılı plan herkes hoşlanmıyor. Şahsen ben de çok beceremiyordum. Kafanızda bir planınız olsun. Plan yapmakta zorlanıyorsunuz. Uzun vadeli olarak nasıl ilerleyeceğiniz konusunda kafanızda bir şablon oluşturamıyorsanız da yine Koçluk Akademimizde bu konuda yardımcı olabiliriz size. İletişime geçebilirsiniz benimle. Plan yapmakta, programlı ilerlemekte, uzun vadeli nasıl ilerleyeceğinizin programının kafanızda olması da önemli. Bunu da ben geçen sene göre çok daha iyi başardığımı düşünüyorum. Geçen sene çok fazla konu eksiğim vardı. Ee, A Y T matematikte temelim sağlam değildi. üç gün çalışıyordum, dört gün çalışmıyordum vesaire vesaire. Plan programı sağlayınca daha başarılı oldum. Şimdi söylemek istediklerim bu kadar. Tavsiyelerim bu kadar da. Daha fazlası için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.